Ah, tank sesi var şurada. Hadi hadi ulan takılma. Nerede bu? Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz bu değil. İşte bu. M6A1. Tiger 2P videosunun altına yorum gelmiş. M6A1 ile oynar mısın diye. Tabii ki oynarım. Bugün M6A1 ile bakalım neler yapacağız. Tankımızın özelliklerine şöyle bir bakalım. Dikey güdümü çok güzel. -10'a 30. Taret dönüş hızı yani diyebiliriz. Zaten ağır tank. Yeniden yükleme hızı çok güzel, 6.8 saniye ama benim mürettebatım güzel. Bunun da etkisi var. Zırha bakacak olursak şöyle bir gövdesi yiyor abi. Yani şunun vurulmadığı yer böyle saçma sapan açılı açılı bak. Mesela şuraya gelirse seker. Şuraya gelir. Şöyle şurada böyle bir ufacık bir yer var bak. Şuradan seker mesela ama onun dışında çok güzel yiyor. Ağır tank olduğuna bakmayın. Şuraya gelirse şuradan sekebiliyor. Şuralardan şöyle mesela değişik açılarda belki sekme ihtimali var şuralardan falan. Onun dışında zırhı ı-ı. Ağır tank gibi öyle çok da güvenmeye gerek yok. Açı maçı vermeye de gerek yok. Açı verince zaten direkt şurası vuruluyor. Yani bunu bir köşeli yapsalarmış en azından açı verirdik. Açı da verilmiyor. Bununla yardıracaksın adamın üstüne. Zaten sabitleyicisi var. Bu silah sabitleyicisi de 23 kilometre hıza kadar oluyor. 23 kilometre hızı geçince bozuluyor. Onu bir test sürüşünde gösteririm şimdi. Zırhı bu şekilde, özellikleri bu şekilde. Ha, mermisine bakalım. Mermisi böyle. Bu mermi çok güzel. Yani bulunduğu seviyede çok güzel iş yapıyor. Herkesi vurabiliyorsunuz bununla. Çok güzel de tek atıyorsunuz. İkinci bir topumuz daha var bu tankta, 37 mm. 37 mm topumuzda ben çok kullanmıyorum ama bazen kullanılabilir. Hatta etkili kullanıldığında bayağı iş yapar. Delme değerleri güzel. Bir sürü makinelimiz var. 12.7, 3 tane 12.7 mm makinelimiz var. Bununla uçak vurursunuz. Zırhsız tankları vurursunuz. Oynaması keyifli bir tank ama ben çok sevmiyorum. Şöyle test sürüşünde bir size silah sabitleyicisini göstereyim. Yavaş gideceğim. Silah hiç sallanmıyor. SS1'de. Şimdi onu 2'ye aldım. Bakın tam 23. Sınırı tam sınırında şu an. 2 seviye SS'de tam sınırında. Bakın hiç sallanmıyor silah. Böyle vura vura gidersiniz. Ama bir 3'e alırsam şimdi bozulacak. Bak 23'ü geçince başlıyor sallanmaya. Bunun en güzel özelliği bu. Bak şimdi 2'ye getirdim. 23'e düştü. Şuna bir çakacağım. Bak vurdum. Çok güzel. Böyle böyle çok güzel rush yaparsınız. Oyuna girmeden önce mutlaka bu tankı çalınız varsa çalılayın. Adam daha düz yerlere vurmaz.
Lan en önden ben gidiyorum ya. EBR'de olmasa. Yürüyün önden, yürüyün. Yürüyün. Devam. Bunlar A'yı alıyor. A'da bunlar. Birkaç kişi vardır onlar. Bak orada orada orada. Lan Puma vurma beni. Vurma beni. 37'likle indiririm seni. Vurun vurun. İkidir sektiriyoruz bak. 23'ü geçmezsek iyi bunda. Çok güzel. Sektirdi lan. Ulan ne Puma'ymışsın ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yürü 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 yürü. Gelmedi ama. Ha, çıktı lan. Çok güzel. Puma güzel oynuyordu orada da. Öleceği belliydi ya. Onu 37'likle bile vururdum orada. Tamam, çok güzel. Bir atış geldi soldan, duydum. O gördüm. Panter mi o? Burada pantere benzer bir şey var. Panter bizdeler. Beni bombaladı onca kişiden ya. Ben garip bir kel olanım ya. Vurmayın beni. T34 sesi duydum. Eminim sağdan. O kahveymiş. Ananı. Ulan nereye attık be? Adama yerimizi göstermekten başka bir şey yapmadık şu an. Yanağına, yanağına. Hah, çok güzel. Yanaktan deldik kahveyi. Ulan T34'ler bizdeymiş zaten. Ben de T34 sesi duydum diye triggerlanıyor. Ben buradan şu aradan geçer miyim lan? Geçerim lan. Ama gelen var.
İnşallah panter değildir. Palet sesi yüksek. Kim var burada? Yavaş. Yavaş. Kimse yok. Burada bir yerde biri var. Eminim. Pantermiş. Hayır, yanlış yere attık. Yardır, yardır. Panteri yakalamam lazım bizim adamı vurmadan. Vurmuş mu? Vurmuş mu? Geber lan. Demin beni vuran mıydın acaba sen? Az daha bunu da vuramayacaktım ha. O ses var. Yeni ses var, yeni. Bölgede taze kan var. Uçak değilse. O tank. İçeride. Tank içeride. Acaba sen nesin? Gür gür gürlüyor. Nesin sen? Bakayım mı ben sana? Vurmayacaksın değil mi beni? Tiger mısın? Tiger mısın? Bomba yedik. Bu oyun geri zekalı ya. Bu seviyede bu haritaya atılır mı? Koskoca harita git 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 bitmiyor ki. Burada anca sniper tankı olan çok delen tanklarla iş yaparsın. Haksızlık yani. Bu haritaya atmasında hata. Modern tank oynasan atsın. Burada biri var. Gördü bizi. Çok güzel. Var orada daha. Bunların devamı var. Ağın içi doldur ya. Biri daha geliyor. Onun arkasından biri daha geliyor. Solda biri var. Çok feci burası şu an. Beni burada haşamat etmesin bunlar. Geliyor geliyor. Kaçtı. Yo, fark etti, üstüme gelecek. Tamam, o da gitti. Tamam, soldan çıktı bir tane. Ona da bir tane 37'lik sallayalım. Of of of. Yapma. Yapma, vurma. Vurma. Kim vurdu onu, eyvallah. Sağdan biri gelecek.
İşaretleyelim bizim adama da. Ormanın içinde kardeş. Ormanın içinde. Solda var da ona dönersem bu çıkar vurur. Ulan benden günah gitti. Çok güzel. Hemen sağa döneyim. Geliyor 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 geliyor. Geliyor vallahi geliyor. Of. Belliydi onun vuracağı ya. Şuradan biri sıkıyor da o ta işte arkadan sıkıyor olabilir. Aşağı baksak şuradan. Bu bir. Şunu deler mi? Bu iki. Tamam. Bakalım şöyle bir tane daha göreceğim gibi. Önden yemeyelim de. Nerede bunlar ya? Aha. Deler miyiz? Delemedik tabi. KV. Açayım göstermeden. Bakıyor çünkü. Şuradan sızarsam. Hadi soldan sağdan yemeden. Ama görmedi bizi, görmedi. Görmedi görmedi. Görmüş. Görmüş. Bakıyor. Namluyu vurduk, tamam. Yardır yardır yardır. Şuna vurayım. Çok güzel. Bomba da atmıştın. Kralsınız be. Ulan ne takımsınız siz be. Var mı başka? Oradan ses aldım. Oo. T34'ümüz var orada. Gel gel, sen gitme bir yere gel. Vurma vurma vurma. Kim vurdu la? Beni arkadan vurdu sanki biri. Bunun attığı bir sekti gibi oldu. Hasar verip. O ilk hasarı kim verdi ki? Anın etrafı dolu. Tabi alırlar. Hemen alın zaten. 2 dakika bizde durmasın bölge. Geleceğim lan. Sizi orada takır takır vuracağım. Bekleyin siz. Siz bekleyin oğlum. Eceliniz geliyor. Hayır hayır. Oh. Tamam. Taşa takıldı.
Neredesiniz lan? Orada bir KV var. Öf, adam ters döndü. Bunlar benim yerimi biliyor, burada çıkmaz. KV2 mi o? Ne o? Kritiği 7. Tamam, neymiş o? Su 100 diye. KV2 değildi zaten de. Orada ama KV1 yaşıyor gibi ya. Aslan tara tara. Hasar veremesen de tara. Psikolojik savaş. Hadi. Çok güzelsiniz. Aferin lan size. Alacağız oğlum, hadi alacağız. Yardırın. Alacağız ya. KV'yi görebilsem. Kaçmış herhalde. Churchill girer alır orayı ya. Bizim Churchill alır. Öf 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 öf. Helal olsun vallahi vurdu. Adamlar, bizim adamlar deli gibi bomba yağdırdı. Yoksa nereye alıyoruz? Burası full tanktı buraları. Yürü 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 yürü. Adam kalmayacak bizimkiler. Vura vura bırakmayacak kimseye. Ulan ne çok ot varmış burada. Ulan bu kadar yol geldim. Direkt fark edilip ölürsem çok kötü olur. Ha, vurdular onu da ki. O geliyor. Geliyor, aklı varsa buradan gitmez, şuraya gelir. Ulan onu da mı vuracağınız be? Yapmayın be. Tam gözümün önündeki adam vuruldu ya. Adamlar affetmiyor ki, herkesi vuruyor. T-34 sesi var. O KV'ymiş. Eğil lan namlu. Ha. Onu da vurdu. Herif onu da vurdu. Herkes bana geliyor, adam vuruyor. Burada adam var da göstermez ki.
Haha, saymadı bunu. Bunu saymadı ya. Yetişemedik. Gram sevmem bu haritayı. Gram sevmem. Ye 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 çıtır çıtır ye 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 kıpır kıpır. Oo. Ta oradan vurulsaydım var ya çok kötü olurdu. Sabitleyiciyi bari kullanalım ya. Hadi şunu vursam yeter bana. Tamam yetti. Vurabilirsiniz beni artık. Şaka yaptım, vurmayın. Gideyim bakalım bir. Buralar boş gibi. Solda adam var. Burada adam var. Sesi geliyor. İnşallah fark etmez ya. Ulan çıkamıyorum ki. Motoru açık tankın da motoru falan filtreleri. Oo burada bu beni görür. Görmedi. Tamam çok güzel. Görmedi lan. Bir dakika KV sessiz ol. Duyamıyorum adamları ya. Çok gürültü yapıyorsun. Rus motorları amma gürültülü çalışıyor be. Burada adam varmış. Ben tabi yine göremem onu körlüğümle. Yok. Vurdular herhalde zaten. Hemen şuradan soldan yemeden karşıya geçersem benden iyisi yok. Tamam geçtim. Benden iyisi yok. Oh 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 oh. Sıkın lan. Acımayın oğlum. Gram acımayın bunlara. Çok güzel. Yukarıda adam var gibi yalnız ha.
Sağında mı adam? Tamam, bu da gitti. Burada adam var bak. Acayip ses var buradan. Yukarıyı siz kontrol edin, ben buraya bakacağım. Burada burada burada. Çok güzel. Helal lan size. Solumda adam var. Buraya çıkayım ben bir de. Uçak geliyor. Umarım o bombayı bize vurmaz. Tank sesi miymiş o? Ah, tank sesi var şurada. Hadi hadi ulan takılma. Nerede bu? Buraya bakıyor. Buraya bakıyor. Burada burada. Burada. Vurun. Lan ölmeyin, herif burada. Herif burada ya. Vuracak vuracak vuracak. Çok feci sıkıştım ben. Arkamda da taş var. Ulan bu hemen yüklüyor muydu, yüklemiyor muydu? ARL 44. Şunu çekelim. Hı. Ulan. Ulan taşa takıldım, çıkamıyorum geri ya. Hadi nişancı geç, nişancı geç. Hele şükür ya. Nasıl bir takımsınız? Deminden beri adamın yerini işaretliyoruz. Yapmayın ya. Bak yenisi geliyor. Bak yeni güncelleme geliyor. Burada burada. Ulan yapmayın be. Bak bu da görecek şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Kaldım ben burada ya. Ulan nasıl bir tanksın be? İleri geri hiçbir yere gitmiyorsun ya.
Vurun şunu artık. Vur şunu artık, vur. Yanana. Hah, çok güzel. Sağda adam var eminim. Asıl sana teşekkürler. Ulan şurada bir taşa takıldık. Uğraştığımız şeye bak. Bir taş ya. Hadi şuna yetişeyim. Hadi. Hadi. Şurada mısın? Tamam. Neredeydi o? Sürücüyü vurduk da durmadı herhalde. Hadi 37'likle vur. Tamam. Güzel. KV sen geçiş tutuyorsun. Abi vurma. Çok güzel. Topu güzel bu tankın abi. Topu güzel. Hı hı. Aldırırım. Hanimiş. Hanimiş uçak savarlar. Hanimiş tanklar. Neyse bitti. Güzeldi. Haritayı gram sevmem dedim. Vurduk vuracağımızı, yeter. Bugün M6A1 tankıyla oynadık. Çok güzel iş çıkarabiliyor tank bazen. Ama ben çok sevmiyorum. Tercih size kalmış. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tanklarla video çekmemi istiyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.